Miniyim, bir tanecik aşkım, kuzum, annesinin canı, bebeğim, güzel oğlum benim, kelebeğim, minik farem, fındık farem, canım, güzel oğlum, bir tanem, annem, güzel oğlum benim, şirin kelebeğim benim, tatlı böceğim benim. Çok güzelsin sen annem, çok tatlısın sen kuzum, çok akıllısın sen annem, bebeğim benim, boncuğum benim, mavi boncuğum benim, güzel oğlum benim. Şimdilik bu kadar. Bu kadar.
Bu sefer çektim oğlum.
<laughs>